Evrim abi merhaba.
Merhaba Aybike.
10. Köy'ün 82. bölümüyle birlikteyiz. Hemen olumlu bir başlıkla başlamak istiyorum müsaadenle. Seferihisar'ın turuncu şenliği geldi çattı.
Mandalina Festivali. Evet.
Evet, Mandalina Festivali. Bu yıl güzel bir konser de var. Haluk Levent bizle buluşacak.
Evet.
Neler söylersin?
11 Eylül'de gelecekti Haluk Levent. Balçova'daki şehit polislerden dolayı iptal edilmişti. Mandalina Şenliği'nde sahne alacak. Yani bu artık gerçekten geleneksel, Seferihisar'la özdeşen güzel bir etkinlik. Her ne kadar üretici, tüccar mandalina'nın bu sene fiyatından şikayet etse de ben Seferihisar Belediyesi'nin yaptığı bu organizasyonun açıkçası markalaşma anlamında Seferihisar mandalinasına çok katkı koyduğunu düşünüyorum. Bildiğim kadarıyla da mandalina işiyle uğraşanlar da Seferihisar Belediyesi'nin bu etkinliğine zaten destek oluyorlar, yarışmalara katılıyorlar. Yine çok keyifli vakitlerin geçirileceği bir etkinlik olacak diye düşünüyorum. Duyduğum kadarıyla da Türkiye'nin dört bir tarafından tur şirketleri Seferihisar'ı bu şenliğine katılmak üzere işte yerli turizmcileri buraya taşıyorlar. Bu da bu anlamda bir katma değer. Bu birkaç işte gün yağmurlu, bakalım pazar günü nasıl olacak? Hava biraz güzel olursa, müsaade ederse şenliğe tam yakışır şekilde görüntüler oluşacağına eminim.
Evet, biz de kortejde olacağız zaten. İkinci başlığımız bizi derinden etkileyen, derinden yaralayan, geçtiğimiz yıl Mehmet Tozlu'nu, Mehmet abimizi kaybettiğimiz olay. Neler söylersin abi?
Yani çok şey konuştuğumuz, çok üzüldüğümüz, iyi bir insan olmasından dolayı da yani üzüntümüzün daha da bir katlandığı bir olay yaşadık. Seferihisar'da körü körüne gerçekleşen olmayacak bir şeyin olması sonucu yaşadığımız bir üzüntü. Programlarda da tam bir yıl olmuş. Yani daha önceki programlarda da hep gerçekten eşine, çocuklarına sahip çıkılırsa bir anlam kazanacağını söylemiştim. Bu anlamda Seferihisar gerçekten olumlu bir sınav veriyor. Eşine, çocuklarına sahip çıkma anlamında. Ha bu arada eşinin çok sahip çıkılmaya ihtiyacı olan bir insan değil. O da dimdik bir insan aslında çocuklarının başında. Ama bu maneviyattır. Önemlidir böyle şeyler. İnsanların yanında durması, bir şekilde manevi destek vermesi de önemlidir. O anlamda Seferihisar'ın, Seferihisarlıların güzel bir sınav verdiğini düşünüyorum. Ne diyebilirim ki? Burada bir şey var sonuçta. Çok önemli bir kayıp var. Mehmet Toz'un iyi bir baba, iyi bir eş, iyi bir insan, iyi bir polis. Yaşanmasını istemediğimiz şeyler ilçemizde yaşandı. Kurtuldu dediğimiz bir anda da işte hastaneden geldi haberi. Ne diyeyim abi, yani böyle durumlarda böyle çok duygusal laflar edip kimseyi üzmek de değil niyetim.
Çocukları bize emanet, öyle söyleyeyim en azından. Üzüntümüz de zaten belli. Bununla ilgili de artık yani Ege TV Batı cephesinden tut da burada da defalarca kez program yaptık, anlattık. Cumartesi günü de, cumartesi günü galiba yanlış hatırlamıyorsam değil mi?
Doğru.
Cumartesi günü de Mevlüt var. Yine TOKİ'de eşinin lojmanın önünde. Oraya da gideceğiz zaten. Orada da bulunacağız. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Bütün Seferihisar'ın tekrar başı sağ olsun.
Evet. Başımız sağ olsun.
Hatta bütün Türkiye'nin.
Sen bundan sonrasında yapılması gerekenlerle, bir daha yaşanmaması gerekenlerle ilgili de her fırsatta zaten dile getiriyorsun.
Yani şimdi şöyle, kolluk kuvvetlerinin görevi aslında bu tarz şeyleri engellemek, önüne geçmek. Kızıyorlar ya bana, şey diyorum böyle, emekliliği gelmiş insanları buraya atamayın. Atamayın. Emekliliği gelmiş. Yani bunu herhangi bir kurumu kastederek söylemiyorum. Yani artık daha genç ekipler ya da emekliliği geldiyse en azından daha tecrübeli, bir konuda uzmanlaşmış. Yani mesela duyduğum şey uyuşturucu konusunda Seferihisar'ın çok kötü durumda olduğunu duyuyorum. Hatta sevkiyatın Seferihisar üzerinden yapıldığını duyuyorum yurt dışına kaçırma konusunda. Bunlar ciddi ciddi söylemler. Bak bunlar ciddi ciddi söylemler. Bu anlamda İzmir Emniyeti ile de irtibat halindeyim. Gerçeğini söyleyeyim. Üzülüyorum. Yani bazı şeyler göz göre göre geliyor Aybike. Bazı şeylerin geleceğini görüyorsun, yaşanacağını biliyorsun ve en sonunda tamam bak yaşandı diyorsun. Ve bu konuda biz yetkilileri uyarıyoruz. Ama şöyle bir ilişki var ya. Ya işte bunu zaman zaman siyasilerle de yaşıyoruz. Atanmışlarla da yaşıyoruz. Gazeteci bu. Konuşur konuşur susar. Ben susunca problem çözülüyorsa, sen susunca problem çözülüyorsa tamam biz susalım, sıkıntı yok. Ama bak getiriyoruz gündeme. Hatta bazen haber yapmanın dışında da gidip idarecilerle görüşüp sıkıntıları anlatıyoruz. Ciddiye mi almıyorlar? İş yapmaya, ciddiye almıyorlar değil, ciddiye alıyorlar. Neden ciddiye alıyorlar biliyor musun? Herkes şeyden dolayı kaygılı. Yani benim dönemimde şu oldu, bu oldu deyip siciline işlenecek diye kaygılı. O yüzden ciddiye alıyorlar. Ama niyet çözüme ulaştırmak ya da çözmek değil bence. Yani ben buradaki görev süremin içinde hiçbir sıkıntı yaşamadan gideyim, daha yükselerek gideyim, daha iyi bir yere geleyim kafası olduğu için çok karışmadan buradaki süresini doldurup gitme niyetinde olan. Bunu bak en alt kurumdan en üst kuruma kadar söyleyebilirim. Şimdi basit bir olay var değil mi? Basit değil, özür diliyorum. Ulamış'ta bir ailenin çatısı yandı. Şimdi devlet diyor ki mesela üzerine tarla var, sana yardım yapamayız. Seferihisar Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi de diyor ki itfaiyenin verdiği rapor bizim için yeterli, biz yardım yapabiliriz. Şimdi düşün, devletin 3 tane kurumundan bahsediyorum. İkisi yapabiliyor, birisi yapamıyor. Ya bunun bir yolu bulunamaz mı? Hani o çadırda yaşayan çocukların çözülemez denilen problemleri 24 saat içinde çözülmüştü ya. Çözülebilir. Bence oraya giden, bunu raporlayan kişinin, o görevlinin, o çalışanın raporuyla alakalı, ısrarıyla alakalı.
Buraya bir şey yapılmalı, burada bir mağduriyet var ısrarı olduğunda o heyet dediğin şey de eninde sonunda insan. Kanunlardan, kurallardan oluşsa da. Ama gidip oraya tamam adamın üzerine iki tane tarla varmış, yardım yapılamaz dediğin zaman yapılmaz. O yüzden bize özverili çalışan, vatandaşını önemseyen, toprağını önemseyen, insanını önemseyen, kimsesizlerin kimi olmaya çalışan idareciler lazım. Bu her konuda. Siyaseten de, atanan da. Seferihisar biraz bu son dönemde bu konuda bir üvey evlat muamelesi görüyor. Ya işte güzel yermiş, sahil beldesiymiş diye geliyorlar. Ama müsaade etsinler, o tatili başkaları yapacak. Hala maaş alıyorsan bu kurumlardan sen de işini yapacaksın.
Bir başka önemli başlığa geçmek istiyorum abi. Biz programı çekerken bugün Dünya Kadın Hakları Günü.
Hı hı.
Bu konuda eminim söylemek istediğin çok şey var.
Dünya Kadın Hakları Günü dün de Atatürk'ün Türk kadına seçme seçilme hakkını verdiği gündü.
Evet.
Bence bu da o kadar önemli Aybike. Senden bunu unutmanı beklemezdim.
Doğru.
1935 yılında Bornova'da oy kullanan kadınların fotoğrafı da temsilidir.
Evet.
Yani senin şu an özendiğin Avrupa daha kadınlarına seçme seçilme hakkı vermemişken bizim Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk kadınlarımıza seçme seçilme hakkı verdi.
Evet.
Şimdi bu anlamda bu bizim için, ülkemiz için çok önemli bir şey. Son zamanlarda bunu sulandırmaya çalışsalar da hatta bazı milletvekili kılığında tipler bile 20 sene önce kadının seçilme hakkı yoktu gibi açıklamalar yapsalar da bu böyle değil. Yani yaklaşık 100 yıldır, 90 küsür yıldır Türk kadınının seçme ve seçilme hakkı var. Önce bunu bir söyleyelim. Tekrar Mustafa Kemal Atatürk'e buradan bu anlamda bize bir ilki daha yaşattığı için, gururlandırdığı için teşekkür edelim. İkinci şey neydi? Kadın Hakları Günü.
Günü.
Kadın Hakları Günü diye bir günün olması bence çok büyük bir ayıp. Ben olaya öyle bakarım yani. Kadın Hakları Günü, hayvan hakları günü, insan hakları günü gibi günler bence olmamalı. Yani zaten bu kadını ikincileştirmek bence. Erkek hakları günü var mı? Egemen toplum erkek, kadın ikinci planda. Yani o yüzden biliyorsun ben bazen ters bakarım işlere, normal bakmam. O yüzden böyle bir günün olması bütün dünya için utanç verici bir durum bence. Böyle bir gününle kadınları anıyor olmak bence utanç verici bir durum. Ama tabii ki bu hakların arkasında belli mücadeleler olduğu için, belli örgütlenmeler olduğu için tabii ki saygı duyulması gereken. Yani o haklar verilmediği için, o insanlar almak zorunda bırakıldığı için bunlar sembolik günlerdir. O anlamda hani Kadın Hakları Günü kutlu olsun ama dediğim gibi bir kadın hakkını almak için bir güne ihtiyaç duymamalıydı veya o mücadeleyi vermek zorunda kalmamalıydı. Bizim toplumumuzda da ne yazık ki kadın olmak, hayvan olmak bu toplumda hala çok zor. Hala çok zor. Yine döneceğiz, aynı şeyi konuşacağız. Eğitimsizlik diyeceğim. Uzayacak gidecek konu.
<laughs> Bence burada bırakalım bence.
Yerel bir konuyla, mikro yerel bir konuyla geliyorum. Seferihisar'da şap alarmı verildi. Urla ve Seferihisar karantina uygulaması başladı.
Hı hı.
Hayvancılığı nasıl etkiler?
Ya etkiliyor, şöyle etkiliyor. Bir defa fiyatlar yükselmiş. Kesecek hayvan bulamıyormuş insanlar. Elinde hayvan olanlar da benim hayvanlarım da çıkabilir diye de bir an önce satışa çıkarıyormuş. Yani şu an Seferihisar'daki kasapların ürün bulmakta zorlandıklarını biliyorum. Fiyatlar da bayağı bir artmış. Hatta böyle devam ederse Ocak ayından, Şubat ayından sonra yani altın gibi et fiyatlarının da çok yükseleceğini söylüyorlar. Kontrol altına alındı mı alınmadı mı, başka yerlerde çıktı mı, şu an onunla ilgili bir bilgim yok. Ama zaten gıda sektörü çok pahalı. Bizim ilçemiz ekstra pahalı. Onu da inatla söyleyeceğim. Esnaf odasının ben bu anlamda hiç çalıştığını düşünmüyorum açıkçası. Hiç çalışmıyor. Artık orada bir imparatorluk kurulmuş. 40 senelik, 50 senelik bir imparatorluk kurulmuş. Kimsenin de umurunda değil orada ne yapıldı. Esnafın durumu umurunda değil. Yani başka ilçelere de gidiyoruz biz. Başka yerlere de gidiyoruz. İşte işledik burada restoran falan. Bir tepki var mı?
Yok.
Yok. Neden? Çünkü orada bir sistem kurulmuş. Oy verecekler belli. Kimin seçileceği belli. Kimin yönetime gireceği belli. Daha da fazlasını söyleyeyim. Şu anki başkanın kime bırakacağı da belli. Böyle bir sistem kurulmuş burada. O yüzden niye uğraşsın ki? Niye uğraşsın ki? Bir ara bir işte karşısına bir aday çıktı. İnsanlar çok kısa bir sürede hazırlanmasına rağmen çok ciddi bir oy aldı. Orada bir aidat olayı var. O aidatları ona göre kimin oy vereceğini belirliyorlar. Aidatlarını ödeyenler var, ödemeyenler var, oy hakkı olanlar var, olmayanlar var. Orada çok güzel bir sistem kurulmuş. Çok ilginç bir şekilde kimse de ya burada böyle herkes o düzeni de kabul etmiş yani. Böyle bildiğin padişahlık sistemi orada devam ediyor. Herkes de bu sistemi kabul etmiş. Esnaf odasının bir denetimi, esnaf odasının bir fiyat politikası. Ancak şeyde görüyorsun. Erkek berberlerine girdiğinde de görüyorsun. Saç, sakal bilmem ne diye bir şey var. Onun dışında hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Yani menü getirdiğinde bile sana insanlar çok rahat. Bak biz bunu yaptık değil mi? Ben 3-4 tane yere telefon açtım. Öğrendim. Fiyat farkını bir şekilde ortaya koyduk. Esnaf odası başkanı bunu niye yapmıyor? Onun işi değil mi? Esnafı korumak böyle olur Aybike. Sen bu esnafı korumazsan yarın bir gün buraya yerli turist gelmeyecek, insanlar dışarı çıkamayacak. Sen esnafı kollamaya çalış, korumuyorsun. Uzun vadede korumuyorsun. Uzun vadede planlarını yerimi kime bırakırım şeklinde yapıyorsun. Esnaf için yaptığım bir şey yok. Hep Kuşadası örneğini veriyorum. En üst seviye yaşadı. Dünya tarafından tanınıyordu. Kimsenin çoluk çocuğunu sokmak istemediği bir yer haline geldi. Şimdiki belediye başkanı biraz bir şeyler yapıp tekrar Kuşadası'nı eski haline, güvenli haline getirmeye çalışıyor. Bak bu sistemsizlik, bu kanunsuzluk başka şeyler de doğuruyor. Biz yine buradan uyarımızı yapalım da. Ha bu konuya da biraz aslında bir değinmek lazım. Böyle bu kadar yoğunluğun içinde geçiyoruz. Bir seçim tarihi ne zamanmış, neymiş, ne değilmiş. Yani bir takip etmek lazım. Çıksın, adaylar çıksın. Belki yani yine aynı kişi kazanabilir, fark etmez ama bir çeki düzen verirler belki kendilerine yani.
Evet.
İçimizden biri diyeceğim şimdi.
Hı hı.
Bu hafta çok sevimli, çok tatlı bir yayın yaptık. Hem sorumluluk bilinci yüksek hem de dolu dolu bir yayındı. Gamze Erçetin'le Altın Balığı konuştuk.
Gamze'nin bir defa hani hikayeleri ve kitabının çok güzel de bir şeyi var, devamı var. Yani sokak gelirini sokak hayvanlarına bağışlıyor bir defa. Yani bir şey, hayata bir şey bırakmak istediğine dair bir. Hepimizde var ya bu. Hani ben belgesel çekmek istiyorum. Rahmetli Mustafa Karabulut kitap yazdı bıraktı. Hatta belki ikinciyi de yazacaktı. Öyle bir niyeti vardı. Kimi bir heykeltıraş bir heykel yapıp bırakmak ister, güzel bir heykel yapmak ister. Bir sanatçı eserini nesillere aktarılmasını ister. Şimdi Gamze de böyle bir şey yapmış ve amacı da çok güzel. Yani kendi de zaten biliyorsun bıcır bıcır bir insandır. Hem konuşkandır hem kendini de çok geliştirmiş bir insandır başladığı seviyede. Çok samimi söyleyeceğim, programı izleme şansım olmadı. Ama bu dönemde bu araki yoğunluğumu sen biliyorsun. Ben böyle boşlukta oturup keyifleyeceğim. Sadece bu şeyleri attınız, hani bizim incelememizi attığınız Reels'lar ve böyle belli parçaları izledim programda. O bile yetti. Keyifli bir program olduğuna eminim. Ben de oturup keyifle izleyeceğim yani.
Bekliyorum detaylı yorumlarını abicim. Teşekkür ederim. Yine üzerinde çok durduğumuz bir başlık var. Seferihisar Doğanbey yolu işte açılacaktı, söz verildi. 9 gün gecikmeyle açıldı. O konudaki süreçte sen de iletişim halindeydin siyasi parti liderleriyle de, notlarını merak ediyorum.
Şimdi 9 gün gecikme çok ciddi bir gecikme değil. Tamam, bir mağduriyet var ama 20 Kasım'dan 28 Kasım'da bildiğim kadarıyla açıldı.
Evet.
Öyle kalmış aklımda ya da 29 Kasım'dır. Hani çok da şey değil.
Evet.
8-9 günlük bir gecikme normal. Orada vatandaş konunun peşini bırakmadı. Biz konunun peşini bırakmadık. AK Parti İlçe Başkanı Serdar Kısa konunun peşini bırakmadı. İşte sonrasında da eğer, yani şunu söyleyeyim bir defa. Müdahale edilmeseydi, vatandaş bir kez paylaşsaydı, biz haberini sadece bir kez yapsaydık, ilçe başkanı ilgilenmeseydi o iş belki inan şeyi bulurdu, baharı bulurdu. O mağduriyet de öyle devam ederdi. İşte aslında vatandaş, medya, siyasetçi bazen işbirliği halinde bunu yapı bu şey Seferihisar TV'nin 10. Köy'ün, hatta Daily Seferihisar'ın haberler anlamında bizim kendi grubumuzun bir başarısıdır. O yüzden o 9 günlük gecikmeyi orada şey olarak koymayacağım. Az çok tahmin edebiliyoruz ne noktaya gidebileceğini işin. Sallanacağını biliyoruz. Niyetlerini de bilemeyiz insanların. Tabii ki çok ters yorum yapmak istemiyorum ama sonuçta takip edildi, yapıldı. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Bir mağduriyet giderildi. Bayağı da o yolu kullanan insan var. Şu son halini görmedim. Eskiye uygun mu kapatmışlar, ne yapmışlar? Ona da bir bakmak lazım. Çünkü hani üstünü de yalap şap dediğimiz şekilde kapatmamışlardır umarım. Aynı şekilde yapmışlardır.
Ben biraz kullandım. Kaplama güzel ama hafif yüksek. Orada bir şeyi hissediyorsun. Minik bir sıçramayı hissediyorsun.
Onu bilinçli şekilde yaptıklarını biliyorum. Zamanla araç geçtiğinde çökme oluyor çünkü. Seviyeyi tuttursunlar diye yapıyorlar onu. Onu o şekilde yaptıklarını duymuştum, öyle diyeyim.
Yine yollardan devam edeyim abi.
Hı.
Yollar bizim kangrenimiz malum.
Evet.
Neler oluyor? Nasıl tamamlarız?
Şimdi şöyle, vatandaş isyan ediyor. O yolu kullanan herkes isyan ediyor. Biz de dahil. Barankaya diye bir firma yapıyor bu boru işini. Ve sonra kapatma işi de, yolları kazdığı yerleri kapatma işi de Barankaya'da. Ama Barankaya'da isyan ediyor. Diyor ki Alsancak'tan daha karışık bir altyapı var Seferihisar'da. Kepçelerle çalışabileceğim yerlerde işçilerle çalışmak zorunda kalıyorum. Kazma kürekle. Birçok insanın saati yolda değil. Ben bir yeri açtığımda ana boruyu döşedikten sonra onu test yapmak zorundayım. Basınç testi, kaçırma testi, işte içine klor basmam gerekiyor. O testleri yapmam gerekiyor ki ben orayı bir daha aynı şekilde aç kapa aç kapa yapmayayım. Bu test bir süreç alıyor. Sonra insanların evlerine bağlanması için bu suların insanların sayaçlarını evin önüne çıkarması gerekiyor. Seferihisar'da birçok yerde bu yok ve hala yapılmamış. Ondan sonra diyor ki ben şu an ekibi 5'e çıkardım. Normalde benim burayla anlaşmam 2 ekipti, 5'e çıkardım. Bir an önce bitsin diye. Net ve kesin bir tarih verebilir misiniz dediğimde diyor ki buradan bir an önce çıkmak istiyorum. Ve ben şöyle bir şey, sıkıntı daha yaşıyorum diyor. Allah'tan ki diyor girdiğim sokakta durumu çekiyorum diyor. Fotoğraflıyorum girmeden önce. Benden önce yapılmış kazılar var diyor. Şu an onları bile benden isteniyor diyor. Ama olsun, biz elimizden geldiğince yapacağız. Büyükşehir Belediyesi bize bu işi, su verdi bize bu işi. Bu anlamda Seferihisar Belediyesi ile de hani uyumlu bir çalışma elimizden gelince yapıyoruz. TEDAŞ'la. Ya Akarca'da diyor doğalgaz için beni arıyorlar. Doğalgaz kazısı için beni arıyorlar. Yani bizim konuyla alakamız yok. Ekip gönderiyoruz oraya diyor. Nisan ayında bütün o yolların boruları döşenmiş ve eski haline getirmiş şekilde, hatta eski halinden daha da hale getirmiş şekilde Nisan ayının başı itibariyle biz Seferihisar'dan çıkarız diyor. Ha benim diyor İSSU'yla anlaşmamda sürem olmasına rağmen ben bunu istiyorum. Şu an vatandaşlar bize küfür ediyor biliyorum diyor. Ama iş bitince de diyor küfür etmeyecekler. Çünkü benim onlara şu an yaptığım sistem belki diyor uzun yıllar bir daha sıkıntı yaşamayacakları bir sistem diyor. Ben eski düzene göre, yani eski düzen çok kötü olduğu için onu da düzeltmek zorunda kalıyoruz diyor. Biraz daha anlayış bekliyoruz. İnanın elimizden gelen bu, hani bizim yapmamamız gereken işlerle de uğraşıyoruz diyor. Zaten onlar eski yolları eski haline getirdiklerinde kalan yolları da biliyorsunuz Seferihisar Belediyesi de tamamlayacak. Herhalde Nisan, Mayıs, Haziran diyeyim ben, Seferihisar'da yol problemimiz kalmayacak gibi görünüyor. Yani oradan benim anladığım bu. Ama aynı Doğan Bey yolundaki gibi bunu da takip edeceğiz.
Yaza ferah gireriz inşallah.
Öyle görünüyor.
Yine bir farkındalık başlığım var abi. Geçtiğimiz gün Engelliler Farkındalık Günü'ydü.
Hı hı.
Senin de özellikle hassas olduğun bir konu bu.
Evet.
Senden bir şeyler duymak isterim.
Deniz Tolga İnci ve ekibi bunu geleneksel hale getirdi. Bir şekilde O çocukları topluma kazandırmak için, becerilerinin geliştiğini göstermek için bu tarz şeyler yapılıyor. Seferihisar Belediyesi de gerçekten bu konuda çok duyarlı. Onu da biliyorum. Birçok insanın görmediği, evinden çıkmayan, toplumda olmayan insanlara ben Seferihisar Belediyesi'nin sosyal işlerinin ne kadar ulaştığını, nasıl ulaştığını görüyorum, duyuyorum, biliyorum. O anlamda bir kere daha Seferihisar Belediyesi sosyal işlere teşekkür etmek istiyorum. Koray Bey ve ekibine, bağlı bulundukları Gökhan Pehlivan'a, üstlerinde İsmail Yetişkin'e, bir komisyona girerkenki heyecanlarını görüyorum. Yani yardım almak için, onlar için bir şey yapmak için. Telefonlar açılıyor, STK'larla birlikte hareket ediliyor. Bunlar çok önemli şeyler. Biz sadece işte orada sergi yapan çocukları görüyoruz ama bir de gerçekten bir uzuv kaybından dolayı okula gitmek istemeyen, evinden çıkamayacak durumda olan, hayatı boyunca da belki çıkamayacak durumda olan insanlar var. Bunlar arka planda kalan insanlar. O anlamda çok anlamlı buluyorum yapılan işleri. Bu bizim tabii gördüklerimiz, mutlaka görmediklerimiz de vardır. Engelli olmak, bu ülkede engelli olmak, demin dedim ya kadın olmak, hayvan olmak çok zor, engelli olmak da çok zor. Bakıyorum mesela engellerin kullanılacağı kaldırımdan iniş yerlerine araçlar çok rahat bir şekilde park edebiliyorlar. Seferihisar'da mesela şu an Çınar Plaza denilen yerin köşesinde bir tane engelli araç park yeri var. Sürekli orada mesela engelli olmayanların araçları park edilmiş durumda. Bununla ilgili biliyorsun Avrupa'da falan sosyal sorumluluk projeleri yapılıyor. Bir tekerlekli sandalyeyle bir gün geçir. Trafik polisi gidiyor ceza kesiyor ya. Bence bunun böyle olmaması lazım. Yani engelli parkına park etmiş ya da engellinin kaldırımdan yola ineceği yere park etmiş o araç sürücüsünü yine bir tekerlekli sandalyeye bindirerek bir gününü böyle geçirmesi istenilebilir. Yani çünkü empati yeteneği, yani başka yolu yok. Sen alternatif bir şey bulabilirsin ama o bulamaz. Bu konuda toplumun empati yeteneğinin çok gelişmediğini düşünüyorum. Yine söylüyorum, bu ülkede hayvan olmak, bu ülkede kadın olmak, bu ülkede engelli olmak çok zor. Allah hepsinin yardımcısı olsun.
Yine vatandaştan gelen başlığımız var abi. Son dönemde sen özellikle gazetede Seferihisar'daki sokak aydınlatmaları ile ilgili çok ihbar geliyor.
Evet, evet. Yani çok enteresan. Bu ara çok gelmeye başladı. Yani bu herhalde yağmurlarla alakalı diye düşünüyorum. Biliyorsun hani yağmur yağdığında biraz elektrik... Ya gerçi bu sene bir kesinti olmadı. Bu konuda hakikaten Gediz'e teşekkür etmek lazım. Onu da söyleyelim. Yani çok ciddi yağmur yağıyor olmasına rağmen elektrik kesintisi olmadı. Ama sokak aydınlatmaları çok ciddi problem. Parklardaki ışıkları, işte lambaları mesela kırıyorlar ve orada yasaklı madde kullanıldığı söyleniyor. Ara caddelerde özellikle ışıklar yanmadığında güvenlik açısından da insanların orada rahat rahat bir yere gitmeleri açısından da çok büyük problem. Çünkü herkesin aracı yok. Herkes yaya giden insanlar için özellikle çok sıkıntı. Bu konuda Gediz'de bir görüşme yapamadım ama arayacağım. Çünkü gelen ihbarların hepsini onlara da atacağım. Bu ara sokak lambalarıyla ilgili çok ciddi şikayet alıyoruz. İlgileneceklerine eminim.
Yani çünkü Gediz'de hakikaten bir şey rica ettiğin zaman yapıyorlar ve geri dönüş sağlıyorlar bu anlamda. Feyyaz Bey bunu yapıyor. Ona da teşekkür ederim bu konuda. Bu gelen bütün şeyleri, ihbarları kendisine atacağım. Bir de sebebini öğreneceğim. Şu an sebebini bilmiyorum ama dediğim gibi tahmin ediyorum bu yağmurlarla alakalı anlık bir şeydir ama müdahale edilmesi lazım çünkü güvenlik açısından da çok önemli.
Benim bu bölüm başlıklarım bunlardı abicim.
Hı?
Yanıtların için teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Beğen paylaş anonsu yapalım mı?
Beğen paylaşları yapıyorsunuz. Yavaş yavaş da abone sayısı artıyor. Ben şöyle bir ufak bir kendimizden de bir bahsetmek istiyorum müsaadenle. Yani biz tek medya çatısının altında şu an 5 kişiyiz. 5 tane burada bu işe emek sarf eden, emek veren insan var. Benim için kendimi katmadan söyleyeyim, dördünüz de birbirinden kıymetlisiniz. Güzel işler de çıkartıyoruz. Elimizden geldiğince de bu işi ne kadar düzgün yapılabilirse o anlamda yapıyoruz. Etraftan takdir de görüyoruz bu anlamda. Teşekkür de görüyoruz. Videolarımız, haberlerimiz, sunumlarımız, yaptığımız iş konusunda duyarlılığımız, savcılıktan, emniyetten, kaymakamlıktan onaylatmadan, kurumlardan onaylatmadan bir haberi yapmamamız. Bu konuda gazetecilik etiklerine, aynı zamanda şirket yani sosyal medya işi de yapıyoruz biz. Bunlara bu etik davranışlarımızdan dolayı insanlar bana sokakta teşekkür ediyor, yorum atıyor, WhatsApp'tan yazıyor. Benim de size bunları çok böyle paylaşma şansım olmuyor. Bazen unutuyorum, arada kaynıyor. Biz de kendimizi biraz bu anlamda övmüş olalım. Ben tüm ekibe emeklerinden dolayı teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abicim. Bu bölüm bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.